Uzak bir diyarda bir padişahın kızının gözleri kör olmuş. Padişah da ülkedeki hekimleri toplayarak kızının gözünün şifa bulması için onlardan tedavi etmelerini beklemiş. Ve hekimlerden birisi demiş ki, padişahım ben bunun çaresini biliyorum. Siz memlekette dertsiz bir tane insan bulacaksınız ve onun gömleğini kızınızın gözlerine sürerseniz Allah'ın izniyle şifa bulacak ve onun gözleri iyileşecek demiş. Ardından padişah memlekette en dertsiz adamı bulabilmek adına adamlarını salmış ve koca memlekette bir tane dertsiz adam bulabilmişler. Padişahın huzuruna çağırmışlar. Padişahın huzuruna gelen adam, buyurun padişahım demiş. Padişah da ona, gömleğini benim için verir misin demiş. Bir tane gömlek istiyorum senden. Ve adam ne demiş biliyor musunuz? Padişahım, benim bir tane bile gömleğim yok ki.